Herkese Excel kanalından merhabalar. Bu videomda dikdörtgen hava kanalı imalat ataşmanı hazırlamayı göstereceğim. İndeksimize göz atalım. İlk videomuzda dikdörtgen hava kanalı metraj keşfi yapmıştık, İhale kontrol amacıyla. Bu videomuzda da dikdörtgen hava kanalı imalat ataşmanı hazırlayacağız. İşlem adımlarımız: imalat ataşmanı hazırlayacağımız havalandırma çizimini açacağız. AutoCAD'e netload komutu ile MurasMuhendislik metraj keşif komutlarını yükleyeceğiz. Kanal ataşman komutunu çalıştırarak örnek keşif çalışmamıza başlayacağız. Komutun yönergelerini takip ederek örnek çalışmamızı tamamlayacağız. Vakit kaybetmemek için ben örnek çizimi açtım. İlk videoda EF1 nolu fanın ihale amacıyla metraj keşif kontrolünü yapmıştık. Şimdi bu aşamada da ataşman, imalat ataşmanını hazırlayalım. İlk olarak EF1'in kanal çizimini sağ tarafta bir kopyasını alacağım. Onun için EF1'e ait çizim öğelerini seçiyorum. Tek tek. Evet, sona yaklaştık. Son bir dirsek. Şafta girdi ve dirsek de aşağıya döndü. Evet, hepsini seçtim sanıyorum. Kopya yaparak bunu daha önceki çalışma yaptığımız kopyanın da sağda şöyle taşıyorum. Evet. Baktığım zaman ölçüler genellikle gelmiş. Evet. Fazladan taşıdığımız kısımları silelim. Netload komutu ile MurasMuhendislik komutlarımızı AutoCAD'imize yükleyelim. Kanal ataşman 2D diyerek kanal ataşman komutumuzu çalıştırıyoruz. Var olan bir çalışmayı mı yenisine mi yapacaksınız diye soruyor. Y enter yaparak yeni bir çalışma yapmak istediğimi belirtiyorum. Alta bize kanal imalat ataşmanı için örnek tablomuzu açtı. Şu sağ altta formülleri öncelikle düzeltmemiz gerekiyor.
AutoCAD'e dönelim ve adım adım yönergeleri takip etmeye devam edelim. Keşfe devam etmek istiyor musunuz? E Enter. Benden kanal parça tipini seçmemi istiyor. Kanal imalat parçalarını girmeye başlamadan önce ayarları göstermek istiyorum. Bunun için A Enter yaptım. Kanal ataşman ayar sayfasını açtım. Burada ilk yapacağımız seçenek kanal uzunluk ölçüleri nasıl alacağımızı seçebiliriz. İki nokta seçerek uzunluk ölçüsü almaya devam etmek istiyorum. Ölçü birimimiz milimetre kalsın. İşaret rengimizi şöyle kullanılmayan bir turuncu rengi seçeyim. Kanal saç kalınlık şartnamesi. Default olarak bu ayarlar var. Siz buradan projenizdeki kanal saç kalınlık şartnamesine göre kendi değerlerinizi girebilirsiniz. Çarpıya basıp çıktığımızda yaptığımız tercihleri Excel'de spec sayfasına eşleyecektir. AutoCAD'e devam ediyoruz. Keşfe devam etmek istiyor musunuz? E Enter. İlk parçamız EF1 fanının emiş tarafında şafta girdiği noktadaki redüksiyon dirsek. Bunun için RD yazdım. Redüksiyon dirsek gireceğimi belirtmek için Enter yapıyorum. Dirsek giriş enini girer misiniz? 1200. Dirsek giriş yüksekliği 800. Dirsek çıkış eni 800. Dirsek çıkış yüksekliği 800. Girdim. Dönüş açısını girmemi istedi. 90 derece dönen bir dirsek. 90 Enter. Dirsek dönüş yönünü girer misiniz? Dirsek şafta girdiği için düşeyde dönüyor. Enter yaptım. Bunu belirtmek için. Kanal parça numarasını eklemek için bir konum seçiniz. Şöyle kanalın üzerinde bir konumu işaretliyorum. Bir numaralı parça olduğu için bir ibaresini buraya ekledik. Bu tipten bir tane var. Bu özelliklerde dirsek. O yüzden escape yapıp fazla sayıda girmiyorum. Excel'e göz attığımızda bir numaralı parça olarak RD bir redüksiyon dirsek, verdiğimiz kanal enkesit ölçüleri, uzunluğu ve alanı buradan hesapladı. Bir tane var. Toplamımız 3.11 metrekareymiş. Saç kalınlığını ayarlarda girdiğimiz saç kalınlık şartnamesine göre yazdı. Verdiğimiz parametreleri ve kullandığı formülü sayısal değerlerle tabloya işledi. AutoCAD'den devam edelim. Enter. Bir düz kanal gireceğim. EK Enter yapıyorum. Kanal ölçülerim 800'e 800. Uzunluk için birinci nokta ve ikinci noktayı işaretleyerek ölçüyü aldım. Parça numarasını, konumunu işaretledim.
Üçüncü parçamız bir dirsek, D Enter yapıyorum. 800'e 800, 90 derece dönen bir dirsek. Bu sefer yatayda dönüyor. Y Enter yaptım. Parça numarası için konum girdim ve çektim. Fanın bağlantı noktalarındaki redüksiyonlar. Devam etmek istiyor musunuz? E Enter. Bu sefer R yazıyorum. Redüksiyon gireceğim. Redüksiyon giriş yerine girer misiniz? 800'e 800. EF1 fanı bir aksiyel fan çizime göre. Bu dikdörtgen tarafta değildir. Yuvarlaktır bunun kesirde. Dikdörtgen olmadığı için sadece enine bir değer gireceğim ama fanın bağlantı ağzının çevre uzunluğunun yarısını gireceğim. 630 olduğunu kabul edersek bu 990 gibi bir değere denk geliyor. 990 yazdım. Enter. Yükseklik için de 0 yazıp geçiyorum. Uzunluk için iki nokta seçmemi istedi. Yine şöyle projeden iki noktayla işaretledim. Parça numarası için ilk konumu seçtim. Bu sefer iki tane seçeceğim çünkü çıkış ağzında da benzer bir redüksiyon parçası var. Bunu birebir aynı imal edilir. İki tane 4 numaralı parça girdim. Escape yaptım. Bunu kontrol edelim Excel'de. 4 numaralı parça redüksiyonu olarak 2 adet, totalde de 1.59 metrekare olarak işaretledi. Her biri de 0.79 metrekareymiş. AutoCAD'e dönüyorum. 5 numaralı parçamız bir düz kanal DK. Ölçümüz 800'e 800. Uzunluğu aldım. Parça numarasını işaretledim. Evet, redüksiyon 800'e 800'den 350 400'e. Redüksiyon uzunluğunu aldım. Parça numarasını işaretledim. Düz kanal 350'ye 400. Uzunluk ölçüsünü aldım. Parça numarasını işaretledim. Dirsek 350'ye 400, 90 derece ve yatayda dönecek. Parça numarasını işaretledim. Keşfe devam etmek istiyor musunuz? Evet. Düz kanal 350'ye 400. Uzunluk ölçüsünü aldım. Parça numarasını işaretledim.
Şuraya dirsek gireceğim. Enimiz 350, yüksekliğimiz 400, dönüş açımız 90, yatayda dönüyor. Y enter. Parça numarasını işaretledim. Şurada bir kısa parça var. Yangın damperinden sonra. Onun için yine DK diyorum. Üst kanal. 350'ye 400. Nokta ile uzunluğu aldım. Parça numarasını işaretledim. Şafta girdiği noktadaki dirsek. D enter. 350'ye 400. 90 derece. Bu sefer düşeyde dönüyor şaftı girdiği için D enter yapıyorum. Parça numarasını eşliyorum. Evet, bu kısım bitti. Şu taraftaki branşa bakalım. E enter. Düz kanal gireceğim. DK 550'ye 950. Uzunluğu aldım. Parça numarasını işaretledim. Dirsek gireceğim. D enter. 550'ye 950. Dönüş açımız bu sefer 45. Dönüş yönümüz yatay. Parça numarası için bir konum işaretliyorum. Bu dirsekten iki tane var. Şurası da aynı. Burayı da 14 nolu parça olarak işaretliyorum. Bunu iki adet olarak Excel'e işleyecek. Devam edeceğim. Düz kanal 550'ye 950. Uzunluğu aldım. Parça numarasını işaretledim. Düz kanal 550 950. Uzunluğu aldım. Parça numarasını işledim. Şafta girdiği noktadaki dirsek için D enter yapıyorum. 550'ye 950 olarak girmiş şaftada. 90 derece ve düşeyde dönüyor. D enter. Parça numarasını işledim. Şurada küçük bir ağız var. Burada düz kanal olarak DK. 150'ye 100'müş bunun ölçüsü. Uzunluk ölçüsünü aldım. Parça numarasını işledim. Son parçamız düz kanal 150'ye 100. Uzunluğu aldım. Parça numarasını işledim. Evet, son olarak kanal sonlandırma noktalarındaki kapakları girelim. Şimdi burası dirsek var. Burada dirsek, şurada dirsek. Şu kısımda bir tane kapak var. Burada da kapak kullanılmayacak. Flex bağlantı ağzı burası. Şuraya kapak gireceğiz. Devam ediyorum. Evet. Ne gireceğiz? Bu sefer K enter yapıyorum. Kapak gireceğimi belirtiyorum. Ölçümüz 150'ye 100.
Parça numarasını şöyle kapağın olduğu yere koydum. Evet, kanal imalat ataşmanımızı yatayda bitirmiş olduk. Bunu düşeyleri için ayrı bir ataşman çalışılır. Excel'i bir kontrol etmek istiyorum. Evet, girdiğimiz her parça numarasını buraya işaretledi. En son kapağa girmiştik. 150'ye 100 adediyle ölçüsü formülleri işledi. Aşağıya da hava kanalı yüzey alanı icmal kısmında kanal saç kalınlık şartnamesine göre metrekareleri paylaştırdı. Bakıyoruz 86.18 metrekare bir kanal imalatı olmuş bu EF1 fanı için bu katta. Bunu birinci videoda ihale amacıyla metraj keşif kontrolü yapmıştık. O çalışmayı da bir karşılaştıralım. Ama öncesinde AutoCAD'deki işlemi sonlandırayım. Keşfe devam etmek istiyor musunuz diyor. Hayır. H Enter yaptım. Bana kaydetmemi istedi. Konum vererek ve dosya adını belirterek kaydediyorum. Orayı tekrar bulayım. Şurada kanal ataşman 2. Yaptığımız çalışmayı tekrar açtık. Burada 86 metrekareydi. İlk uygulama eğitim videomuzda bulduğumuz değer. Evet, bu çalışmayı da EF1 için 96.42 metrekare bulmuşuz. Şuradan da kontrol edelim. Evet, icmalimize doğru şekilde çekiyormuş. 96.42. Bu çalışmada saç kalınlıklarını gözetmemiştik. Ataşmandaki çalışmamız saç kalınlıklarına göre dağıtılmış oldu. Aradaki fark da şuradan geliyor. Keşif kontrolü yaptığımız yerde mesela bir dirsek için dirseğin yay uzunluğunun tam olarak vermiyorduk. Dirseği dıştan dışa seçip bir dik üçgenin dik kenarlarının toplamını alıyorduk. Dolayısıyla ikisinin toplamı da hipotenüsler hep uzun olacak. Ve emniyetli safe tarafta bir metraj hesabı yapıyorduk. Bu ihalede metraj keşif kontrolü amacıyla ataşmanları daha ziyade hak ediş ve ödeme talebi için hazırlanır. Dolayısıyla gerçekleşen net metrajları hesaplayıp raporlamamız gerekir. Bakarsak da şöyle 96 bölü 86 %10'luk bir emniyet ile metraj keşiflerini kontrol amacıyla yapmışız ihale zamanında. Anlatacaklarım bu kadar. İlginizi çektiyse beğenip abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla hoşça kalın.